Bugün Nila'yla babasına kışkırtma yapacağız. Bir bilseniz onlara neler yapacağım. Beraber çok güzel bir vakit geçireceğiz. Fare var! Fare var!
Ne fare nerede?
Fare var!
Nerede fare?
Fare var, görmedin mi? Koltuğun altına girdi.
Nerede fare? Nerede?
Tamam çıkın çıkın siz çık. Buraya girmeyin, dur bekle.
Ya aşağıdan gelirse?
Yok. Yok.
Bura küçük küçük ya, buradan gelemez ki bakın. Uy.
Şimdi ne yapacağız?
Tüylerim ürperdi.
Dur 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 dur, beraber girek.
Ay.
De hadi, bir fareyi yakalayamadınız.
Bağırma.
Ay, ya kaçarsa?
Yok kaçmaz dur.
Ne tarafta gördün ki?
Şu kanepenin altına girdi ya.
Ne bağırıyorsun?
Ya çıkarsa?
Tamam çık dışarı.
Hayır. Ya kaçarsa?
Ya bağırma.
De hadi.
Ne oldu?
Ne gülüyor?
Neydi? O neydi babacığım?
Topmuş.
O neydi?
Topmuş.
Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun her şeyi?
Yani şey de heyecanlıydı, fare vardı.
Neyin faresi?
Neyin faresi ya? Neyin faresi? Neyi çekiyorsun? Sende var bir gariplik bugün. Videoya çekiyorum bilmem bağırmalar, çağırmalar.
Ve evet ya. Ödümüzü kopardın ya.
Şimdi Hakan film izlerken uyuyakalmış. Arkadaşlar koltuğum gidecek ama. Hakan. Hakan iyi misin?
Ne oldu?
İyi misin? Çiş yapmışsın. Hakan çiş yaptın koltuğa ya.
Ne oldu?
Ne çişi, ne videoya çekiyorsun ya? Kuruyum, neyi çişi? Çişinden bahsediyorsun. Kuru.
Neren kuru? Kurumuştur.
Ya saçmalama be.
Baba ben annemin elinde su görmüştüm.
Ben onu içiyordum. Aha da su içmişim.
Hayır. Hayır içmemişsin.
Kuruyum, kuru kuru. Ne çişinden bahsediyorsun sen ya? Saçmalıyorsun.
Baba gördüğün gibi bardakta su dökmüş.
Sen mi döktün?
Ben niye dökeyim be? Çiş yap. Oo.
Su ya bu. Uykuda yapılır mı bu? Sen bir de videoya mı çekiyorsun? Çiş yaptın diye. Beni mi rezil edeceksin? Love.
Üstünü değiş de çay getireyim sana. Çok güzel bir çay götüreceğim buna. Çay da yazık olacak. Çok güzel bir çay.
Geliyorum, geliyorum.
Ne yapıyorsun? Her yeri çay yaptın ya.
Neden tükürdün?
Bunda tuz var, tuz ya. Tuz atmışsın buna sen.
Şeker de içine.
Ne tuzu? Şeker attım.
Şeker de içine.
Net. Bak bir şey diyeceğim şimdi. Al tuz atmış. Koş peçete getir.
Tamam.
Hiçbir şey olmaz.
Nişan mı? Hiçbir şey olmaz. Mecbur içeceğim.
Hakan, Hakan. Duymuyor musun zilin sesini? Bir saatte kargocu aşağıda bizi bekliyor. Hadi hadi aşağı insene. Bir saattir bizi bekliyor.
Kargo.
Hı?
Ne kargo?
Ne bileyim, zili çalıyor, duymuyor musun?
Ne duyacağım ben? Bir şey duymadım ki ben. Aşağıda mı?
Aşağıda bizi bekliyor, hadi. Kapı açılmadı, buradan bastım.
Hani kimse yok.
Aşağıda ben gördüm. Aşağıda aşağıda görmüyor musun ya? Aşağıda durmuş ya.
Ya şimdi geldim, yok ki kimse. Ya kimse yok diyorum, niye inanmıyorsun sen?
Ya karşıda durmuş, görmüyor musun? Arabası da orada.
Motor mu araba mı?
Araba işte, kargo. Vallahi beni öldürecek. Tamam tamam gel, komşuymuş, komşuya gelmiş.
Dalga mı geçiyorsun ya sen?
Ne dalgası ya, iki kere aşağı inmişsin, ne olmuş?
Bu soğukta.
Yemeğin yandı ya, yandı yandı, yemeğin yandı. Kokusu her yer.
Yandı diyorum da niye almıyorsun buradan?
Ne bileyim, sen yapacaktın bugün yemeği. Pazar günü sen yapmayacak mıydın? Yandı mı? Bir yemek yapacaktın ya.
Yeter ya yeter.
Ne oluyor ya?
Komşu diyorum, bilmem ne diyorum.
Kargocu işte, ne oldu iki kere aşağı?
Yeter. Yemeği artık kendin yaparsın. Sinirimi bozdun ya. Akşam akşam.
<laughs> Dışarıdan sipariş veririz, bir şey olmaz.
Dışarıdan diyor bak sipariş veririz. Yemeği yaptım ben. 2 saattir aşağı.
O bir şey olmaz. Hep de evden yiyoruz zaten.
Annem versin siparişi dışarıdan. Hadi sipariş ver dışarıdan.
Bir şey olmaz. Kocam sağ olsun.
Benim param kalmadı. Kocam hoca kalmadı.
Hakan, bir tane oyun oynayalım mı?
Evet. Ne?
Şimdi gördüm. Şu portakalın kabuğuna bakacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben söylediğimde 10 saniye baktıktan sonra duvara bakacaksın, her yeri turuncu göreceksin.
Böyle mi?
Öyle. Bak. Ona kadar bakacaksın.
Tamam. Ay!
<laughs>
Ne yaptın?
Ne yaptım ya?
Kör ettim be.
Ne körü ya? Çocuk musun sen?
Asitli bu, asitli ya.
Asitli olsun ya çocuk.
Asitli bu.
Ne oldu?
Deli misin be?
Bana mı dedin deli?
Evet.
İnsan düşmanla yapmaz. Sen ne yaptın ya böyle? Bir de videoya mı çekiyorsun?
<laughs> Evet, ben yaptım. Her şeyi bugün ben yaptım.
Sen şaka mısın ya?
<laughs>
Kışkırtma mı yaptınız?
Evet, iyi yaptım.
Neyi iyi yaptın? Neyi?
İyi yaptım işte. İyi yaptım.
<laughs>
Bir şey olmaz, iyi yaptım.